Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugün biraz sabır hakkında bahsedeceğiz. Öyle ki hani sabır derken kısaca şunu değinmek isterim. Sabır hakikaten çok önemli bir husustur bizim için. Özellikle bir müminin her anında, her safhasında, her zaman ihtiyacı olan bir ameldir. Allahu Teala Azimüşşan Hazretleri Bakara Suresinde Estağfirullah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu' ve naksin minel emval vel enfus ve semerat ve beşşiris sabirin. Sadakallahu azim. Rabbul Alemin bizleri imtihan edeceğini söylüyor. İşte bazen korku ile, bazen açlıkla, bazen mallarımızdan bir şeyler eksilmek ile, bazen nefislerimizle ve bunun karşılığında ise Rabbul Alemin hani sabredenleri müjdele diye buyuruyor. Allahu Teala Azimüşşan Hazretleri İbn Abbas radıyallahu anh buyurduğu üzerine hani sabırdan bahsederken işte musibetlere karşı sabretmek 900 dereceyle mükafatlandırılır diyor. Tabi sabır sadece musibetlere sabretmek değildir. Sabır daha çok üç çeşit olarak bildirilmiş ulemalardan. Musibetlere sabretmek, ibadetlere sabretmek, haram olanları terk etmekte sabretmek diye. Hani bundan dolayı sabır başta da dediğimiz gibi bir müminin her anında her zaman lazım olan, elzem olan bir ibadettir. Çünkü sabır özellikle insanın hakikaten zor olan lakin sonu selamet olan bir ameldir, bir ibadettir. Şu vardır ki bir kişi hani her şeyde öfkelendiği zaman, işte kızdığında, sinirlendiğinde veyahut haram olan bir amelle karşılaştığında, dikkat etmediğinde veyahut Allahu Teala imtihan ettiğinde Rabbul Alemin işte en sevdiği yakını vefat ettiğinde, bunun gibi hususlarda bir nevi insanoğlu her daim Allahu Teala'dan sabır dilemesi gerekir. İşte sabretmediğinde bu sefer kaybedenlerden olur. Hem ahireti hüsran olur hem de aynı zamanda dünyada rezil rüsva olur. Sabır dediğimiz amel ise acı bir şurup gibidir. Hani beklemesi, işte dayanması çok zordur, güçlüdür. Özellikle musibetler sabıra gelince tabi ulema bu sınıflandırırken en zor sabır işte haramlara sabretmek, hani musibete sabretmekten daha zordur diyor. Ama musibete sabredildiği zaman ilk anında, ilk esnasında ise kişi hani o acı verdiği anda bu sefer de kişiye kat kat daha fazla dereceler veriliyor.
Hani musibetleri sabretmek dediğimizde öyle ki en başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırlamamız lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinin geçmiş ve gelecek bütün günahları affedilmiş olduğu halde, en ulvi bir peygamber olduğu halde yine de çok sıkıntılara maruz kaldı. Her defasında sabretti. Hatta bir seferinde Hazreti Ömer radıyallahu anh işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hasır olan sert bir yerde uykuya kalınca mübarek yanağında izler çıkıyor hasırın. Hazreti Ömer bunu görünce dayanamıyor, gözyaşlarına boğuluyor. Ey Allah'ın Habibi diyor. Allahu Teala'dan istesen de sana verse olmaz mı diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu düşündürücü cevabı veriyor. Ey Ömer, istemez misin ki dünya başkalarının, ahiret bizim olsun diyor. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi en ulvi peygamber olduğu halde yine de ne takdir edildiyse ona razı geldi. Hiçbir şekilde Allahu Teala'dan mal mülk talep etmedi, istemedi. Hani sabretti. Bu dünyanın geçici olduğunu, ahiretin ebedi olduğunu bildiği halde bir nevi Rabbul Alemine karşı hani o ibadetleri sabırla yerine getirdi. Birçok musibete, sıkıntıya maruz kaldı. İşte Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, hani Hendek Savaşı bildiğimiz üzere. Özellikle Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok sıkıntıya düştü. Hani düşmanlar o kadar çok sıkıştırdılar ki belli bir müddet baygın bir halde geçirdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama buna rağmen yine de hiçbir zaman sahabelerini bırakmadı. Hani sıradan bir insanlar gibi ben evimde oturacağım siz gidin savaşın demedi. Yine en ön safa kendisi geçti. Bütün ibadet taatlarda. Yani sahabelere her daim örnek olmuştur sabrıyla, tahammülüyle. İşte diğer peygamberler de hakeza. Yusuf Aleyhisselam kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Yakup Aleyhisselam bir nevi gözleri ama oldu. 40 sene sonra tekrar Yusuf Aleyhisselam'a kavuştu, gözleri açıldı. 40 sene sabırla ibadetlerine devam etti. Allahu Teala'dan yardım diledi. Yunus Aleyhisselam hakeza aynı şekilde hani balığın karnında geçirdi 7 sene. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diye zikri celaliyle sabırla Allahu Teala'nın yardım etmesini bekledi. Ve peygamberler hayatına baktığımızda dahi peygamberler bile hani sabır dediğimiz ameli öyle uygulamışlar ki işte öfkelendiğinde hemen bağırıp çağıracak olsa, bir şey istediğinde hemen alacak olsa kişi, acıktığında hemen yiyecek olsa, hani ibadetlere baktığımızda bu sefer sabır dediğimiz ameli ne zaman işleyeceğiz? İşte bu sabır dediğimiz amele de insanoğlu biraz meyil etmesi lazımdır. Özellikle kişi kendi nefsine karşı sabretmesi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud gazvesinden, Uhud Savaşı'ndan geri dönerken küçük savaştan büyük savaşa gidiyoruz diyor. Sahabeler şaşırıyorlar. Bundan daha büyük savaş mı olur ya Resulullah diyorlar. Evet diyor, nefisle mücadele diyor.
İşte kişi nefsine karşı hani bir musibet geldiğinde sabredebilmesi. Bununla beraber musibetleri sabrettiğinde kendisine mükafatlar veriliyor. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde ise "Es-sabru nisful iman", hani sabır imanın yarısıdır diye buyuruyor. İşte sabretmek ise ayrı bir husustur. <coughs> Özellikle bildiğimiz meşhur hani Eyüp Aleyhisselam, Eyüp Peygamber sabır sınavıyla sınanıyor. Eyüp Aleyhisselam o kadar çok ibadet taat ediyor ki hani kısaca hatırlatalım. Şeytan aleyhine bir nevi hani Allahu Teala'dan müsaade istiyor. Ya Rabbi diyor, bana izin ver diyor. Senin kulun Eyüp'ün işte imtihan edeyim diyor. Bakayım ne kadar sabrı var diyor. Allahu Teala müsaade ediyor. Şeytan aleyhine sebebiyle birçok hani mal mülkü telef oluyor. Eyüp Aleyhisselam yine de hani Allahu Teala verdi, Allahu Teala aldı diyerek sabrediyor. İbadet taatına devam ediyor. Hiçbir şekilde ibadet taatını bırakmıyor. Diğer taraftan bununla başarılı olamayınca şeytan aleyhine bu sefer de bir nevi Eyüp Aleyhisselam'ın hani çocuklarına musallat oluyor. Çocukların ölmesine sebep oluyor. Eyüp Aleyhisselam inna lillahi ve inna ileyhi raciun, Allahu Teala'ya döneceğiz diye hani bu sefer yine sabrediyor. Bununla beraber şeytan aleyhine buna da muvaffak olamayınca bir nevi bu sefer hani bildiğimiz Eyüp Aleyhisselam işte hastalıkla düçar olur. Hastalıkla imtihan ediliyor. Sabrediyor. Tabi hastalık demişken hani parantez arasında hani peygamber olma hasebiyle tebliğ vazifesine engel olacak bir hastalık değildir. İnsanları tiskindirecek, insanları uzaklaştıracak bir hastalık değildir. Çünkü peygamberdir. Peygamberlerin sınavları ayrıdır. Bunda da olmayınca bu sefer Allahu Teala sonradan daha güzelini veriyor. Hani sabır demek esasında susmak değildir. Sabır demek amel etmektir. İbadet taata devam etmektir. Mücadele etmektir. Sabır ise sessiz bir şekilde selameti ve güzelliği beklemektir. Bu dünyada 50-60 sene kadar ibadet taatlarımıza, hani buluğ çağına erdikten sonra bir nevi ölene kadar ibadet etmekte sabretmemiz lazım. Yani sabırla ibadetlerimizi yerine getireceğiz. İşte namaz kılmak günde 5 vakit. Hani İslam'ın 5 şartına baktığımız zaman tabii ki en başta hani kelime-i şehadet getirip imanımızı muhafaza etmemiz lazım. İmanı işte namazlarımıza devam ederek muhafaza edebiliriz. Kolay değildir. Sabır gerekir. Diğer taraftan oruçlarımızı tutmamız lazım. Her sene Ramazan'da işte yaz, kış, soğuk, vakitler uzun kısa demeden mecburen oruç tutmak zorundayız. Zekatımızı vermemiz lazım. Bu da önemlidir. Hani mal mülkümüz varsa. Hac ibadeti, hani şartlar yerine geldiğinde hac ibadetini de yerine getirmemiz gerekiyor. Bunların her birisine sabır gerekir. Hele hele hac ibadeti. Hani kişi uzak beldelere gider, aç susuz kalır, yorgun kalır.
Bunların her birisinde sabırdır. Kendi ailevi içerisinde de aynı şekildedir. İşte çoluk çocuğuna karşı sabretmesi gerekir. İşte kendi anne babası var ise ona karşı vazifelerini yerine getirmeye sabretmesi lazımdır. Hani sabır dediğimiz amel esasında kişinin her gün ve her zaman ihtiyaç duyduğu bir ibadettir. Bu şarttır. Olmazsa olmazdır. Çünkü sabır bir nevi hani peygamber alametlerinden, peygamber ibadetlerindendir. Bütün peygamberler türlü türlü imtihanlardan geçmişler ve her birisi sabretmiş. Hani sabırla selamete ulaşabilmişler. Allahu Teala'nın mükafatına, Allahu Teala'nın güzelliklerine sabır azı ile insan ulaşabilir. <coughs> Rabbul Alemin diğer ayeti cellesinde ise Estağfirullah ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-salâh innallâhe ma'as-sâbirîn. Ey iman edenler, sabır ile ve namaz ile Allahu Teala'dan yardım dileyin diyor. Muhakkak ki Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Hani sabır gösterenlere Allahu Teala özel merhamet eder. Allahu Teala indinde ayrı mükafatları vardır. Hani bu ayet-i cellede kastedilen ise namaz ve sabır ile hani yardım dileyin diye müfessirlerin birçoğu işte namazı hacet namazı olarak tefsir etmişlerdir. Bazı alimler ise genel olarak namazdan kasıt ise hani ibadet gerekir diyor. Hani oturduğun yerde boş boş değil. Amel edeceğiz, ibadet edeceğiz, taat edeceğiz. Hani bunlarla beraber sükunetle bekleyip Allahu Teala'nın yardımının tecelli etmesini bekleyeceğiz. Sabır budur. Sadece oturduğumuz yerde olmaz. Bir nevi ibadet edeceğiz. İbadetin peşinden de Allahu Teala'dan yardım dileyeceğiz. Ve ondan sonra bekleyeceğiz. Rabbul Alemin'in mükafatını, Allahu Teala'nın güzelliğini bekleyeceğiz. İşte özellikle rızaya sabır göstermek, Allahu Teala'nın takdir etmiş olduğu. Bazen insanoğlu istediği şeyler elde edemez. Ama bu dünyada elde edemezse de kişi işte sabırla ibadetlerine devam ederse, haşa Allahu Teala hani ters olan, muhalif olan, dine ters düşecek bir şey yapmadığı sürece muhakkak Allahu Teala mahşerde verecektir mükafatını. Ahirette verecektir. İşte bu dünyadaki zorluğun karşılığında ahirette mükafatını almak için sabretmek gerekir. Bu önemlidir bizler için. Çünkü insan hani Rabbul Alemin Kur'an-ı Hakim'de bir nevi 70 küsür yerde sabır hakkında bahsetmiş. Allahu Teala önemli olmasa bahseder miydi bu kadar? Hani bizler için çok önemlidir. İşte farz ameller yerine getirildiği zaman kişiye 100 derece sevap mükafat verilir.
Haramlardan kişi uzak durduğu zaman, hani özellikle haramlara sabretmek kolay bir meziyet değildir. Hakikaten zordur. İnsan nefsini terbiye etmediği sürece adeta haramlarla cedelleşip mücadele etmek zorundadır. Haram bir fiil önüne çıktığı zaman işte nefsiyle mücadele eder, savaşır. Hani sabrederek ondan uzak durur, o günaha düşmemek için. Bu önemlidir bizler için. Çünkü sabır olmazsa o zaman kişi hemen gider haram olan bir fiil işler. Günah olanları işler. Çünkü nefsinin hoşuna gider. Şeytan aleyhinane hep buna dürtükler. Buna uğraşır kişi haramlara, günahlara düşsün ve en sonunda imanını kaybetsin diye. Yani şeytan bunun için çabalar uğraşır. Biz de buna kanmamamız lazım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sabır üç köşeli bir diken gibidir. Hangi türlü koyarsan koy insana acı verir, sıkıntı verir. Ama o acılara sabredip dayanmak ise kişinin selametidir. Hani dine muhalif olan her şeyden uzak durmaktır sabır. Şeriata uymayan, Kur'an ve sünnetin haricinde olan her şeyden uzak durma için sabır gerektirir insana. Sabır olmazsa kişi sıkıntıya düşer. Kıymetli kardeşlerim, işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedik. Hani özellikle o boykot döneminde Mekke'deki müşriklerin yaptığı eziyetler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam tarafından hani hicret emri gelene kadar 13 sene kadar bir zaman Mekke'de kaldı. 13 sene o müşriklerin eziyetlerine sabretti. Daha önceleri Hazreti Osman radıyallahu anh işte bir grupla Habeşistan'a hicrete gönderdi. Daha önce işte Akabe Biat dediğimiz Medine'den gelen Müslümanlar oldu. Medine'ye hicret edenler oldu. Ama lakin kendisi bekledi. Hani Allah-u Teala peygamberlere dahi bir nevi o sabır amelini en üst seviyede uygulatmış. Yani Peygamberimizin hayatına baktığımız zaman işte açlıkla mücadele etmiş, susuzlukla mücadele etmiş. İşte müşrikler adeta her zarar vermek istediğinde hani Allahu Teala'ya dönüp yine Allahu Teala'ya yalvarıp yakarmış. Ya Rabbi sen yardım eyle diye. İşte bundan ötürü özellikle bu ayet-i cellede kastedilen hani Allahu Teala'ya namaz ve işte sabırla yardım isteyin diye. Hani amel ve ibadet gerektirir. Amel ibadet olmadan selamete ulaşamayız. Salih amel halis bir şekilde Allahu Teala yüzünü dönmek lazımdır. Hazreti Hatice validemiz en çok yardım eden, vefat etti. Ayrı bir üzüntüye düştü. Müşrikler daha da çok sıkıntı yapmaya başladılar. En son işte Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra bir nevi o güzelliklere ulaştı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah-u Teala ondan sonra verdikçe verdi. İşte Müslümanların selameti bir nevi hani Müslümanların Bir nevi o güzel olan rahat bir şekilde ibadet etmelerine Medine'de müsaade edildi. Ama oraya kadar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok sıkıntılara sabretti. İşte bunun için kıymetli abilerim, hani şu var ki kıymetli kardeşlerim, hani sabır dediğimiz amel ise basit ve kolay değildir. Ha, mükafatı da çoktur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde ise Es-sabru kenzun min kunuzul cennet diye. Hani sabır bir hazinedir, cennet hazinelerinden diye buyuruyor. Hani o bir insan bir hazine elde edebilmek o kadar kolay ve basit değil. Cennet hazinesini elde edebilmek ise hiç kolay ve basit değildir. Bunun için muhakkak sabır dediğimiz amel bizlere lazımdır. Sabır erza, sabır olmadan bir nevi kişi istediğine hani Allahu Teala vuslatı eremez, ulaşamaz. En başta Adem Aleyhisselam'dan ilk insan ve ilk peygamber olmak üzere başlamış ve bütün peygamberler bu çetin imtihanları sabırlarla muvaffakiyet bulmuşlardır. Rabbul Alemin bizlere de sabır dediğimiz amelleri ihsan eylesin. Musibet ve sıkıntılar geldiğinde sabretmeyi Allahu Teala bizlere nasip müyesser eylesin. Rabbim Teala bizlere hem bu dünyada sabredip karşılığını da en güzel şekilde ahirette almaya nasip müyesser eylesin. Hem amellerimizi hem ibadetlerimizde devam etmek için sabretmeyi Allahu Teala nasip müyesser eylesin. Haramlara karşı da sabretmeyi Rabbim Teala bizlere nasip eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.